Değerli izleyiciler, Türklerin ana yurdunun Altaylar olduğu söylenir. Yani bugün çoğunlukla bu konu böylesine değerlendirilir ve Türk dediğimiz varlığın Altaylar'da ortaya çıktığı, sonra çevreye ve dünyaya yayıldığı kabul edilir. Altaylar'da bir dağ vardır. Bu dağ kutsal bir dağdır. Dağın adı Üç Sümer Dağı'dır. Üç Sümer. Böyle Üç Sümer <laughs> derken de parmağımla gösterdim. Üç Sümer. Çünkü Sümer kelimesi Türkçe'de bugün de Altaylar'da kullanıldığı biçimiyle doruk demektir. Zirve, doruk. Bu dağ aslında bir dağdır. Üç Sümer Dağı deyince sanki üç ayrı Sümer Dağı gibi anlaşılabilir. Öyle değil. Dağın adı Üç Sümer Dağı. Yani üç doruğu olan dağ. Bu üç doruğu olan dağın ortasında Ergenekon vardır. Ergene, bugün Altay Türkçesinde de bizim artık cenin dediğimiz şeydir. Cenin. Yani çocuğun ana rahminde oluştuğu durum cenin. Ergene. Ergenekon'da işte bildiğiniz konmaktan Ergenekon. Neden? Çünkü Türk destanına göre, Altaylardaki inanışa göre, varoluş destanına göre Türkler Kutup Yıldızı'ndan 9 kardeş olarak geldiler. Ergenekon'da çoğaldılar. Yeryüzünde o dönemde bulunan başka insanların kızlarıyla evlene evlene çoğaldılar ve böylece Türklük ortaya çıktı. Böyle inanılıyor. Tabii bu bir efsane. Dolayısıyla efsaneleri bilimle doğrulamak diye bir konu yok. Yanlışlamak diye bir konu da yok. Halk söylencesi. Halk bir şeyler bilir, söyler. Halkın söylediği kuşaktan kuşağa gelirken dönüşür, değişir ama söylence sürer gider. Bazen de unutulur. Bazen de başka giyimler giyer, yeniden doğar. Evet değerli dostlar, neyi söyledim ben? Şunu söyledim. Türklüğün ana vatanı olan ve bugün de orada Saf Türklerin yaşadığı, yani Türklüğün çok eskilerden bu yana gelen inanç ve törelerini yaşatan Türklerin yaşadığı, saf dediğimiz o. Altay Türkleri yaşar ve o bölgede 3 Sümer Dağı vardır. O bölgede 3 Sümer Dağı vardır. Bir de bugün adına artık Mezopotamya denilen Dicle ile Fırat nehirlerinin arasında ama o nehirlerin birleşip denize döküldüğü yerde ortaya çıkan, bundan 6000 yıl önce bir yerlerden gelen bir halk vardır. O halkın adına da Sümer, Sümerler denilmiştir. Sümerler 6000 yıl önce, 6000 yıl önce Türk diyarlarından bu coğrafyaya gelen insanlardır. Şunu belirteyim önce.